Aralarında on metre mesafe bulunan elektrik yüklü iki bulut arasındaki potansiyel fark doksan kilovolt olarak belirlendiğine göre bulutlar arasındaki elektrik alan şiddeti kaç volt bölü metredir diye soruyor bize. Ee, şimdi soruda zaten bundan önce yine buna benzer bir soru çözmüştük. Direkt bize volt bölü metre, birim volt bölü metre çıkması gerekiyor. Bize volt vermiş, metre vermiş. Voltu metreye bölün, sonucu bulun diyor. Hiç formül bilmemize dahi gerek yok bu soruyu çözerken. Ee, ama önemli olan kilovoltu volta çevirmemiz gerekiyor. Ee, bu sorunun sonu e, doksan bin bölü on eşittir dokuz bin volt bölü metre. Sorunun cevabı volt bölü metre çıkması gerekiyordu. Voltu metreye böldük. Volt bölü metre olarak sorunun cevabını bulabiliriz.